Motosiklet İstasyonu'ndan hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün Yamaha ailesinin en ufak üyelerinden biri olan R25 ile birlikteyiz. R25'i biraz mühendislik fakültesi öğrencisi gibi düşünebilirsiniz. Erkek kolonisinin kalabalığından, dersten oluşan o batak masalarından ve mühendislik fakültesine gelerek o yarım kalmış hayallerden bir kaçış bu motosiklet. Tasarımına şöyle bir baktığınız zaman ilk başta kaslı agresif yapısıyla karşılaşıyorsunuz ve R DNA'sını buram buram üzerinde taşıdığını görüyorsunuz. Ön tarafındaki bu R ailesine ait olan çift farıyla ve hava giriş kanalıyla beraber resmen ben R25 olarak buradayım, R ailesinin bir üyesiyim diyor motosiklet. Zaten akranlarıyla kıyasladığın zaman oldukça kaslı bir alet ve abilerinin yanına gittiği zaman da onlardan hiç aşağı kalır bir yanı yok neredeyse. Ben de buradayım diyor. Ama biraz şey böyle hani üst göğsü kasmış, kolları kasmış ama bacak hiç çalışmamış gibi duruyor. Hani bu motosikletin 250 cc'lik bir motosiklet olduğunu belki hani bu tekerleğe baktığınız zaman anlayabilirsiniz. Yamaha mühendisleri asıl şovu motor bloğuna saklamışlar. 250 cc hacminde olan motor bloğu çift silindir. Ama bu çift silindiri Yamaha mühendisleri mükemmel dokunuşlarla harika hale getirmişler. Piston ve krank ve motorun büyük bir kısmı alüminyumdan yapılmış. Alüminyumdan yaparak motoru hafifletmişler. Aynı zamanda dayanımı da arttırmak için pistonun, krankın üzerine karbonla sertleştirmişler. Ve motor bloğu hem dayanıklı olmuş hem de hafif olmuş arkadaşlar. Motor bloğunun bu hafifliği motosikletin tabii bütün ataletini etkilemiş ve motosiklet zaten ıslak ağırlığı 166 kilo civarında. Motosiklette yani o kadar hafif ki altınızda, o kadar hafif kalıyor ki hani viraja girerken çıkarken sizi yoran bir alet yok altınızda. İstediğiniz gibi gazlayabiliyorsunuz, istediğiniz gibi de durabiliyorsunuz motosiklette. Ve 250 cc hacminde olan bu teknolojik motor bloğu yaklaşık 36 HP gücü 12.000 devirde ve 22 Nm torku da yaklaşık 10.000 devir civarlarında yakalıyor. Peki bu denli hafif ve güçlü motoru fren sistemleri tutuyor mu? Bu fren sistemleri bu motor için yeterli mi diye sorduğumuz zaman ise ön tarafta 298 mm çapa sahip hidrolik bir fren sistemi var. Arka tarafta 220 mm çapa sahip bir hidrolik fren sistemi var yine. Bu arada herkesin aklına geliyordur. İşte ön disk neden her zaman arka diskten daha büyük oluyor? Çünkü arkadaşlar motosiklette fren yaptığınız zaman motosiklet ön tarafa doğru yığılmaya başlıyor. Tabii bu arka fren ve ön freni kullanmanıza göre değişir ama ön fren her zaman daha fazla çalışmak zorunda kalır. O yüzden bunu da ek bilgi olarak size verelim.
Ardından oturuş pozisyonuna geldiğimiz zaman ise Yamaha muadilleriyle kıyasladığın zaman fena olmayan bir oturuş pozisyonunu vermiş burada bize. Ama en rahatı bu mu? Kesinlikle en rahatı bu değil. Abi oturuş pozisyonu CBR'da daha iyi. Ama daha kuvvetli hangisi dediğin zaman bu daha kuvvetli. Oturuşuyla ilgili herhangi bir problem yaşamıyorsunuz. Dediğimiz gibi ama en iyisi değil. Gösterge kısmına geldiğimiz zaman ise yani makine gerçekten hani dedik ya R DNA'sını taşıyor bu motosiklet. Burada her şeyi koymuşlar abi. Her şey var. Vites göstergesi, soğutma suyunun sıcaklık değeri, hani hararet yaptım mı ne, devir göstergesi zaten 15.000'e kadar analog bir devir göstergesi var. Çok şık ve çok güzel olmuş. Zaten ben de bir Japon motosiklet kullanıcısıyım. O yüzden hani tuş aksamları ile ilgili de bir sorun yaşamadım. Her şey olması gerektiği yerde. Arkadaşlar motosikletin aynaları hiçbir şey göstermiyor. Yani sadece böyle etrafı izliyor. Sanki bizden beraber bir sürüş yapıyormuş edasında. O da etrafa bakıyor öyle. Aynalardan hiç memnun kalmadık. Sürekli başka yerleri gösterdi. R25 mühendisleri şasi sisteminde de çok güzel bir dokunuş yapmışlar. Çünkü bu şasi yani çok dayanıklı, aynı zamanda hafif olması gerekiyor. Motosiklet çünkü kuvvetli bir motosiklet gerçekten klasmanına göre. Ve şasiyi elmas tip çelik borudan yapmışlar. Bu çelik yaparak, bu çelik boru yaparak burayı kuvvetlendirmişler. Kuvvetli bir şasi sistemi olmasını sağlamışlar. Elmas tiple beraber de aynı zamanda o bükülmelere karşı, hani yatırdığın zaman, kaldırdığın zaman motoru bir şey olduğu zaman o bükülmelere karşı motoru koruma altına almışlar. Ön tarafta 41 mm çapa sahip teleskopik bir amortisör sistemi var. Arka tarafta monocross 125 mm'de hareket edebilen bir amortisör sistemi var. Motoru gayet iyi şekilde taşıyabiliyor ve güzel bir şekilde viraja girebiliyorsunuz arkadaşlar. Teker konusuna geldiğimiz zaman ise aslında teker konusunu Nesli ile konuşmak istiyorum. Çünkü Nesli uzun süre bu motosikleti kullandı. Bu motosikletin üzerinde Rosso 2 lastikler var ama normal olan lastiklerini de biz kullandık. Onları da biliyoruz. Aynı zamanda Nesli'nin de bu konudaki fikirlerini merak ediyorum. Nesli merhaba, hoş geldin diyeceğim de hiçbir yere gittiğin yok gerçi.
<chuckles> Gitmeye de pek niyetim yok, onu da söyleyeyim.
<laughs> Vallahi zaten sana R25 çekeceğimizi söylemiştik.
Evet.
Sen de ben de geleceğim, ben de geleceğim dedin. Ya biz de çok mutlu olduk.
Çok ciddiye almadınız ama buradayım.
<laughs> Aslında ciddiye aldık da çok da mutlu olduk.
<chuckles>
Nesli, bugün motosikleti kullandık. Sen de bizden birlikteydin.
Evet.
Üzerinde bunun Rosso 2 lastikler var şu anda ama normalde
Hı hı. IRC lastik fabrika çıkış.
IRC lastikler çok iyi değildi. Çok memnun değildim. Bu Rosso 2 çok doğru tercih olmuş gibi geldi bize.
Evet.
Sen nasıl buluyorsun? Uzun süre bu motosikleti kullandın çünkü.
Tabii ben 14.000 kilometre kullandım bu motosikleti. Şimdi IRC lastik fabrika çıkış, ben de sıfır almıştım motoru. Ciddi bir kayma problemi var.
Evet.
Yani Yamaha bayisinden çıktığım andan itibaren kaymayla birlikte <laughs> eve doğru gittim.
Lastikleri.
İkinci gününde Rosso 2 taktırmıştım ben de. Lastikler büyük sıkıntı. Onu kesinlikle belirtmek istiyorum.
Ama şimdi bu lastikler de değiştikten sonra hani biz konuştuk zaten, motor çok iyi olduğunu söyledik. Yani motor çok iyi viraja giriyor.
Evet.
Yani ben çok acayip keyif aldım. Virajlarda bugün gördün zaten. Hani viraja girip girip çıkıyoruz böyle. Güzel oldu. Sen nasıl bu motorla, sen bir şeyler de yaptın motorla galiba.
Evet, yani ben birçok şey yaptım motorla. Türkiye'nin birçok yanını gezdim ben R25'le. Rosso 2 lastikle viraj konusunu konuşacağım.
Hı.
IRC ile çok girmek istemiyorum. Çok bir viraj <laughs> yani kaldırıyor.
Kaldıramayacağım bunu diyorsun. <laughs>
Çok iyi kullananlar kaldırıyor ama ben öyle bir risk alma gereği duymadım. Hafif bir motor.
Evet.
Çok kolay yatıyor. Güzel ivmeleniyor. Çok güzel kalkıyor. Yani virajı bu şekilde ben özetlemek istiyorum.
Evet. 7000 devirden sonra motosiklet çok böyle...
7000 devirden sonra uçuyor gidiyor.
Şimdi şöyle bir şey diyorlar.
Canavar.
Ben sağda solda görüyorum. İşte abi 7000 devirden sonra bunda çok özel bir yazılım var işte. Bu işte makine bilmem ne ilan ediyor falan.
Kesinlikle yok öyle bir şey.
Öyle bir şey yok. Bunu senden de konuştuk.
Tabii. Tabii.
Bu tamamen motor teknolojisiyle alakalı.
Evet, doğrudur.
Ve Ducati incelemesinde vermiştik arkadaşlara. Motor test değerlerini vermiştik.
Doğru.
Tork ve gücü. Bu tamamen motorun karakteristik özelliklerinden dolayı. Evet, bunun içerisinde bir elektronik kontrol var. Bundan işte püskürtme yapıyorlar. Onunla alakalı yani. Hani o yüzden yok özel bir yazılım var. Şöyle oluyor böyle oluyor. Öyle bir şey yok yani.
Yok, öyle bir şey yok ama 7000'den sonra canavar. Onu da <laughs> tekrar belirtmek istiyorum.
Kesinlikle.
250'lik bir alet için çok fena gidiyor.
Ya 7000'den devirden sonra özellikle hani ben dün akşam da kullandım motoru bayağı.
Hı hı.
İşte neredeyse 2 gündür bizde. Yani işte dün akşam o kadar hızlı çıkıyor ki 150-155'lere. Hani ne kullanıyoruz falan oldum yani.
Çıkıyor. Tabii zaten R25'ler limit olarak 190 kilometre diyorlar hız olarak.
Hı-hı.
Ben 190'ı gördüm. <laughs> Çok, çok bir marifetmiş gibi de algılamayın.
Çok iyi.
O iyi bir şey değil aslında. Yani bu motorla 190 görmek çok iyi bir şey değil.
Evet, evet.
Ben İzmir Fethiye yapıp geldiğimde bir denemiştim. Dönüşte yol çok müsaitti.
Evet.
190 görüyor aletimiz. 250'lik bir makine için güzel.
Ama bu motorun yani bence böyle güzel güvenli yolculuk yapacağınız hareket. Hani biraz da spor kullanıyorsunuz. 160 bence hani en top nokta orası olabilir.
İdeal. Tabii.
Çünkü 160'tan sonra lastik hacimleri, aerodinamik falan biraz böyle şey yapmaya başlıyor yani. Ne oluyor ne bitiyor diyor.
Tabii, tabii. 160'tan sonra zaten hafif bir yol tutuşunda bir sıkıntı yaşanılabiliyor.
Ya işte o da aerodinamik işte rüzgar alması açısı falan.
Tabii.
R DNA'sını taşıyor ama o kadar da değil. Abilerini Tam taşıyamıyor oralarda yani.
Çok da evet, zorlamamak lazım.
<laughs> Aynen öyle. Nesli, peki motosikletin böyle en çok sevdiğin veya işte sevmediğin özellikleri ne?
Tabii en çok sevdiğim özellik, gidişinden bahsetmiyorum. Konularını sen geçtin zaten. Teknik detaylar haricinde senin de bahsetmiş olduğun gibi R6'nın yanına koyduğun zaman makineyi, hani şu tabir çok vardır Türkiye'de, abla kaç basıyor?
<laughs> Aynen.
Yani veya R6'nın yanında R25 var. Ben R25'in daha fazla dikkat çektiğini gördüğüm zamanlar bile yaşadım.
Evet.
Yani tasarım harika.
Çok güzel. Çok güzel.
İnanılmaz bir tasarım ve gidon biraz daha yüksekte olduğu için R6 ile R1'e kıyasla çok daha rahat bir motor.
Oturuş çok rahat.
Tabii yani rahat bir süper sport kıvamında söyleyebiliriz.
Evet, kesinlikle.
O çok mutlu etti.
Zaten Yamaha diyor ki bu diyor şehir içerisinde kullanabileceğiniz bir makine diyor.
Kesinlikle katılıyorum.
O çok güzel. Peki neyini sevmiyorsun Nesli?
Neyini sevmiyorsundan kastın şimdi 250 cc bir makine. Onu göz önünde bulundurmak lazım. Gidişiyle alakalı göstergesi vesaire. Zaten lastikleri konuştuk. O ilk sıkıntıydı. İkinci olarak da benim tek sıkıntı yaşadığım şey, aynaları da saymıyorum onun üzerinden geçtiğiniz için.
Hı.
İlk başta motoru ilk aldığımız zaman da debriyaj çok geride kalıyor. Yani onun ayarını bir yapmak gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü çok, çok ciddi bir bilek ağrıtma.
Sıfır aldığınız zaman diyorsun değil mi?
Tabii elde acı, bileğin ağrıması söz konusu.
Bu çok iyi ama.
Evet, bu da ayarlanmış anladığım kadarıyla, çok fazla önde çünkü.
Evet.
İlk aldığınız zaman şurada kalıyor.
Evet.
Hani çok dışarıda.
O zaman oraya bir yeni alanlar bir ayar çeksin diyoruz. Evet.
Sadece evet, bir kavrama noktasına bir ayar çekilirse çok daha rahat edilebileceğini düşünüyorum.
Bir de şu çok güzel bir şey. Hani makine dediğimiz gibi böyle kaslı R serisinin DNA'larını taşıyor. Şu selenin arka tarafındaki şu kısımda mesela viraja girerken buraya yaslanabiliyorsun. Viraja çok güzel bir şekilde girebiliyorsun.
Evet. Biraz daha seri hızlarda, yatışlarda tutuyor.
Evet, hızlı. Çok güzel olmuş bu da. Bu da çok hoşumuza giden özelliklerinden oldu.
Evet.
250 cc'lik klasmanda genelde böyle yeni başlayı düşünen arkadaşlarımız oluyor yeni başlamayı. Ve fiyatı çok önemli motosikletin.
Tabii.
Yani şimdi ben bunu böyle yorumlayacağım. Bazıları çok iyi diye olabilir etrafta. Çoğu iyi diyor. Bence bu motosiklet pahalı. Evet, çok iyi bir motosiklet. 250 cc'de harika bir motosiklet. Hatta CBR'le kıyasladığım zaman ben bunu alırım. Bana deseler bunu alır giderim.
Evet.
Ama 15 bin liraya yakın bir fiyatı var sıfırda.
15.750 idi geçen sene.
Yani 15.750 ciddi bir para. 15.750 buna verir miyim? Orası da ayrı bir konu. Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Ben verdim. <laughs>
<laughs> Verdin, doğru diyorsun. <laughs>
Ben verdim geçen sene. Çift silindir. Başka hiçbir şey demek istemiyorum yani.
Orası çok doğru. Motosiklet hani dediğimiz gibi akranlarıyla kıyaslandığı zaman kesinlikle CBR'ı saymıyorum. Kawasaki ile yarışacak bir motosiklet.
Yani şimdi şöyle, normalde CBR 250 RR çıkacaktı. Anladığım kadarıyla yeni bir duyuru yapıldı, çıkmayacak diye.
Hı hı.
Şimdi bir CBR 250 RR olsaydı eğer yanına koyabileceğimiz, hani en azından teknik detay olarak biraz daha yaklaşan bir motor olsaydı, evet fiyat konularını konuşabilirdik.
Evet.
Fakat ben CBR 250'nin R25'e şu aşamada biraz daha yetersiz kaldığını düşündüğüm için o ek fiyat artışının çok makbul olduğunu düşünüyorum.
Evet. Kesinlikle kesinlikle doğru söylüyorsun. Motosiklet çok performanslı bir motosiklet.
Nesli, buraya kadar geldiğin için çok teşekkür ediyoruz. Bize arkadaşlık ettin, bilgilerini paylaştın R25 ile ilgili. Yani seni burada görmekten gerçekten çok mutlu oluyoruz. Umarım diğer çekimlerimize de bize katılırsın böyle zaman zaman.
Ne şüphe.
<laughs>
Siz çıkmadan <laughs> ben... Evet, dondum bu sabah. Ellerimi 15 dakika hissedemedim ama alacağım.
Şu an iyisin. Çözündün.
Kışlık eldivenimi çıkışta alıyorum. Haftaya görüşmek üzere.
Çıkışta, okul çıkışında mı?
<laughs>
<laughs>
Çekim sonrasında bitiminde.
Arkadaşlar motosiklet istasyonu olarak bu hafta Yamaha R25'i inceledik. İnceleme videoları çekmeye devam edeceğiz. Bizi desteklemek içinse videoyu beğenebilir, paylaşabilir, yorum yapabilirsiniz. Ayrıca bizi motosiklet istasyonu olarak Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Ayrıca Nesli'yi de Instagram'dan takip edebilirsiniz. Nesli_avcı olarak. Arkadaşlar dediğimiz gibi inceleme videoları çekmeye devam ediyoruz. Motorunuza iyi bakın, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Motosiklet, böyle bir motosiklet. Böyle vuruyor. <laughs> Böyle vum basıyorum, böyle anlatayım, tamam mı? Böyle alıyorum, böyle kafaya koyuyorum, böyle arka tarafta vum vum yapıyorsun. Öyle bir motosiklet.
Ananı.
Batak masasının o R25 olmadı.
Ne niyetim yok.
Olmadı, olmadı.
Önden belirtmiş olayım.
Olmadı. <laughs> Merhaba, hoş bulduk dedi ya.
<laughs>
Takipçimizsin de.
Kapanış yapıyorum, bitiriyorum.